Bakın en büyük yapılan hatalardan birisi bu. İnsanlar trendde bir kırılım gördüğü zaman trendin değişeceğini düşünüyorlar. Bu kesinlikle yanlış bir bilgi. Herkese selamlar. Trend konusunu işleyeceğiz. Aslında bakıldığı zaman oldukça basit bir konu. Sokaktaki rastgele bir borsayla uğraşan insana sorduğumuz zaman muhtemelen cevap verebilecek bir insan. Ama gerçekten trend konusunu bu kadar iyi biliyor muyuz? Bu videoda bunları göreceksiniz. Genellikle birkaç tane problem karşımıza çıkıyor. Hocam mesela dört saatlik grafik yükselen trend, işte bir saatlik düşen trend, haftalık düşen trend, işte aylık yükselen trend. Ya ben long mu işlem açacağım, short mu işlem açacağım? Çok fazla kafam karışıyor. Beni aydınlatır mısınız? Ya da trend belirlemekte bazı arkadaşlar çok fazla sıkıntı yaşıyor. Grafiğe nasıl bir açıdan bakmamız gerektiğini göstereceğim sizlere. Şimdi ilk olarak trend basitçe, bakın en basit şekilde anlatıyorum. Basitçe long mu yoksa short mu işlem almanız gerektiğini gösterir. Ve aynı zamanda bu işlemleri ne kadar fazla tutmanız gerektiğinde size yardımcı olacak en önemli şeylerden birisi. üç temel grafik hareketi vardır. Ekrandaki görsellere baktığınız zaman yükseliş trendi, bunlar ufak geri çekilmelerle beraber fiyatın sürekli yükseldiği hareketlerden oluşuyor. Konsolide yapı fiyatın tamamen yatay bir şekilde hareket ettiği yerlerdir. Bunların envai çeşit ismi var. Range, testere, Ahmet, Mehmet istediğinizi kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve düşüş hareketleri fiyatın ufak tefek yükselişlerle e, büyük resimde çok fazla düştüğü görsellerden oluşuyor. Grafik hareketlerinden oluşuyor. Şimdi bunların temelleri bu şekilde. Biraz daha detaya girmek gerekirse her zaman diliminde farklı trend görülebilir. Yani bir saatlik grafikte, dört saatlik grafikte farklı trendler görülebilir. bir saatlikte yükseliş varken günlükte düşüş olabilir. Haftalıkta yükseliş olabilir. Aylık konsolide bir yapı olabilir. Tamam mı? Bunu bir anlayalım öncelikle. Gün içi işlem alırken, yani aldığınız işlemleri birkaç saat boyunca tutacaksanız veya en fazla şekilde birkaç gün boyunca tutacaksanız burada en çok bir saatlik ve dört saatlik trendleri baz almanız lazım. Burada çok önemli bir notum var. Bu günlükteki, haftalıktaki ve aylıktaki önemli bölgeleri görmezden gelmesiniz anlamını taşımaz. Biliyorsunuz grafikte belirlediğimiz bazı bölgeler var. İşte likidite, fair value gap, birçok konsept var. Destek, direnç vesaire artık ne kullanıyorsanız. Burada günlük al-sat yapacaksanız, kısa vadeli işlem alacaksanız bir saat dört saat trendlere bakmalısınız doğru, lakin haftalıktaki önemli bir bölgeyi de es geçmemeniz gerekiyor. Mesela bu örneği inceleyelim. İlerleyen maddelerde yazıyor ama ben şimdiden söyleyeyim size. Yüksek zaman dilimlerindeki yapılar veya trendler her zaman düşük zaman dilimindeki yapı ve trendlerden çok daha önemlidir.
Haftalıkta bir yükselen trend varsa dört saatlikteki düşüş trendinden her zaman çok daha önemlidir. Ve muhtemelen bu haftalık grafiklerde önemli bölgeler trendin devamını sağlar. Biliyorsunuz haftalık grafikte diyelim yükselen trend var. Arada bir geri çekilme yapıyor değil mi fiyat? Bu geri çekilmeleri genelde anlamlı yerlere yapar. Bu anlamlı yerler tekrardan fiyatın yükselmesini sağlar ve bize işleme giriş fırsatı sunar. Şimdi diyelim haftalıkta yükselen bir trend yapısı var ve ekrandaki siyah ile gösterdiğim yapı düşüş e, yapısı olsun dört saatlik grafik için. Sizin dört saatlik grafiklerde bu bölgelerden bir sürü short işlem alma imkanınız var. Çok güzel. Buralardan short alabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Lakin sizin en kötü ihtimalle şu aşağıda mavi çizgiyle gösterdiğim fiyatı döndürebilecek bir bölgeden kar almanız ya da işlemi kapatmanız lazım. Çünkü haftalık grafik yükselen trendden oluşuyorsa ve dört saatlik grafik düşüş trendinden oluşuyorsa fiyat burada bir yerde artık dönüş sağlayabilir ve bu dönüşler sizi stop edebilir. Eğer ki sen zaten yatırımcı kafa yapısına sahipsen mümkünse aylık ve haftalık grafiğin altına inmemen gerekiyor. Yatırımcı kafa yapısına sahipsen sen muhtemelen işte üç yıllık, beş yıllık, on yıllık işlemler alıyorsun, yatırımlar yapıyorsun. Dolayısıyla senin gidip de bir saatlik grafiğe, günlük grafiğe, işte on beş dakikalık grafiğe bakmanın hiçbir mantığı yok. Dolayısıyla çoğunlukla aylığa, haftalığa bakacaksın. Çok çok nadiren de günlüğe bakabilirsin. Burada trendi belirlerken sadece son fiyat hareketlerine bakmamız gerekiyor. Örneklerle göstereceğim bu kısmı. Şimdi bir saatlik grafikte ben trendi belirlemek istiyorsam yaklaşık olarak son beş güne, beş ile yirmi gün arasına bakabilirim. Bu değerler değişebilir. Son üç gün, son on beş gün, yirmi beş gün değişebilir. Çok önemli değil. Ama anlayın diye örnekten gösteriyorum. dört saatlik grafik için son birkaç aya bakmalısınız. Günlük grafik için son altı on iki ay arasına bakabilirsiniz. Haftalık grafik ise son birkaç yıl, aylık grafik için ise son beş yıl, on yıl, on beş yıla bakabilirsiniz. Bunlar size trendi belirlemede çok önemli, e, yol gösterecektir. Burada önemli bir notum var. Bazen grafik hareketleri kafa karıştırıcı olabilir. Trendi net belirleyene kadar işlem almak zorunda değilsin. Bazen yapabileceğiniz en güzel şey işlem almamaktır. İstediğiniz yapı, istediğiniz trend oluşana kadar işlem almayın. Mesela ben bu grafiğe baktığım zaman dört saatlik grafik son sadece birkaç aya bakıyorum. Son birkaç aydan itibaren ben bu grafiğe baktığım zaman net bir şekilde düşüş trendinde olduğunu söyleyebiliyorum. Düşüş trendinde sizin sürekli short işlemlere ağırlık vermeniz gerekiyor. Burada bir sürü işleme giriş noktası var. Buradaki birçok işleme giriş noktası da sizi güzel sonuçlarla karşılıyor. Mesela ben aynı grafiğe şu şekilde baksaydım. Ben bu şekilde baktığım zaman grafiği net bir şekilde yorumlayamam.
Eğer ki bu kadar geçmişten itibaren bakacaksanız, grafiği bu kadar çirkin halde bakacaksanız sizin üst zaman dilimlerine bakmanız lazım. Şu an dört saatlikte bakarsanız hiçbir şey belirleyemezsiniz. Sizin gidip de haftalıkta, işte günlükte üst zaman dilimlerine buralara bakmanız lazım. Bakın aşağıda tarihler yazıyor. dört saatlik için son bir ila üç ay arasına bakın demiştik. Aşağıda neredeyse bir buçuk yıl var. Buradaki grafikte ise bakın son üç aya bakıyorum ve aradaki temizliği görebiliyorsunuz. Trendi net bir şekilde belirleyebilirsiniz bu şekilde bakarsanız. Dolayısıyla gidip de grafiğe bu şekilde bakmanın çok bir anlamı yok. Trend konusundaki en büyük yalanlardan birisi grafikte bir kırılım görülmesi trendin değiştiğini gösterir sözüdür. Kesinlikle böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun başarı oranı çoğu zaman oldukça düşüktür ve hisse senetlerinde, Forex'te, kriptoda bunların başarı oranları değişir. Bu kırılımlar Breaker, Mitigation, Coach, M S B, İkili Tepe, B O S, Ahmet, Mehmet binlerce çeşit ismi var. Hemen hemen bunların yapı olarak görüntüsü hemen hemen aynı ama önemli olan şey bu yapıların nerede oluştuğudur dostlar. Şimdi size S and P beş yüz endeksi üzerinde bazı kırılımlar göstereceğim. Bu kırılımları da gidip de beş dakikalık grafikte seçmedim. Koskoca günlük grafikte seçtim ki nasıl hataya düştüğünüzü görün istedim. Bakın en büyük yapılan hatalardan birisi bu. İnsanlar trendde bir kırılım gördüğü zaman trendin değişeceğini düşünüyorlar. Bu kesinlikle yanlış bir bilgi. Buradaki kırılımları incelediğiniz zaman burada bir kırılım var. Trend aşağı doğru düşmeye başlamış mı? Hayır, düşmemiş. Yükselen bir trendim var. Burada bir kırılım olduğunu görünce insanlar fiyatın çok daha aşağıya düşeceğini düşünüyorlar. Yanlış. Elbette kırılım olduğu zaman fiyat düşebilir. Bunun bir ihtimali var ama bu ihtimal sandığınız kadar yüksek bir ihtimal değil. Grafikteki buradaki örneklere bakıyorum. Burada bir kırılım var. Bakın mum kapatıyor üstüne üstüne, hani iğne de değil. Mum kapatıyor. Grafik aşağı gitmiş mi? Hayır, gitmemiş. Burada bir kırılım var. Grafik aşağı gitmiş mi? Trend değişmiş mi? Kesinlikle hayır. Bakın burada bir kırılım var. Grafik aşağı gitmiş mi? Kesinlikle hayır dostlar. Hadi bunlar küçük örnekler. Biraz daha büyük bir gözden bakarsak şöyle bir örnek var. Bakın koskocaman bir kırılım var. Grafiğin trendi değişmiş mi? Kesinlikle değişmemiş dostlar. Tamam mı? Bunlara ikili tepe, breaker, mitigation, B O S, coach istediğiniz ismi verin. Kendi isminizi bile verebilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Ama bu yapının oluşması demek trendin değişeceğini göstermez. Tamam mı? Önemli olan şeyin altını çizerek söylüyorum. Bu yapıların nerede oluştuğu çok önemlidir. Önemli olan şey bunu bilmek. Benim için burada bu yapıların bir likidite bölgesinde oluşması lazım. Bu örneği incelediğim zaman bakın arkadaki küçük kırmızı çizgiye odaklanın. Burada bir kırılım gerçekleşiyor. Fiyat aşağı doğru inmiş mi? Hayır. Bakın son seviyesini daha da yukarı kırmış.
Yeşil büyük görsele baktığımız zaman yeşilde kocaman bir kırılım var. Fiyat daha da aşağı gitmiş mi? Trend yükselen trendten düşüş trendine geçmiş mi? Hayır, maalesef böyle bir şey olmamış. Bu konu hakkında son zamanlarda inanılmaz fazla soru alıyorum. Umarım e, bu konu gerçekten sizin zihninizi açar. Hani kimlerden eğitim aldınız, kimlerden ne öğrendiniz bilmiyorum ama hani bana sorulan sorulardan anladığım kadarıyla bu konu kesinlikle anlaşılmamış. Bunu görüyorum. Grafikte rastgele bir kırılım geldiği zaman trendin değişeceğini düşünen çok fazla kişi var. Dediğim gibi bunların nerelerde oluştuğu çok fazla önemli. Bu grafiğe baktığım zaman bakın ekranın sağını kapatıyorum. Burada bir kırılım gelmiş. Burada bir short işlem girdiğiniz zaman ne oluyor? Geliyor fiyat sizi stop ediyor. Hadi hocam bunların yanılma ihtimali var. Biz de biliyoruz yüzde yüz çalışmadığını. İşte şimdi ne olmuş? Yukarı kırmış değil mi? Normalde buradan long işlemler almanız lazım. E, grafiğe bir de şu şekilde baktığınız zaman aynı grafiği bakın bu şekilde e, kırılımı göstererek çizdim. Ne oldu? Yine stop oldunuz. Ya dolayısıyla bu kırılım mevzusunu bir tık yanlış öğrenmişsiniz. Bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Örnek bir çizim yapmak gerekirse şöyle bir düşüş grafiği olsun. Bakın buralarda kırmızı, turuncu, mavi çizgiyle gösterdiğim kırılımlar trendin değiştiğini göstermez dostlar. Tamam mı? Bu da şematik çizimi bunun. Bakın şimdi sekizinci maddem, yüksek zaman dilimlerindeki trend her zaman düşük zaman dilimlerindeki trendlerden çok daha üstündür. Hani burada e, kötü bir cümle ama bir saatlik trend günlükteki trende boyun eğer. Tamam mı? Yani üst zaman dilimleri her zaman çok daha üstündür. Mesela grafiğin sadece şu son kısmına bakarsak bakın burada küçük bir düşüş trendi var. Tamam mı? Mavi okla görebiliyorsunuz bunu. Buraya da yazdım. Bir saatlik düşüş trendini temsil etsin bu yapı. Tamam, burada fiyat düşüyor. Sizin burada küçük short işlemler alabilirsiniz. Bir saatlik grafikte diyelim bir güzel bölge belirlediniz. Buradan short işlem gireceksiniz. Grafik bir saatlik olduğu için sizin buradan almanız gereken short işlemleri siz aylarca, yıllarca tutamazsınız. Eğer böyle bir şey yaparsanız eninde sonunda stop olursunuz. Sizin bir saatlikte bir işlem açıyorsanız bunu birkaç saat, maksimum birkaç gün uzunluğunda tutmanız gerekiyor. İşte bu dört saatlik grafiğe göre bu işlemi alacaksan biraz daha fazla uzun tutacaksın. İşte günlükte alıyorsan mesela günlerce, haftalarca bunu tutabilirsin. Bu oran tamamen zaman dilimindeki trende göre değişir. Ben burada diyelim buralarda bir yerde short işlem girdim. E, sonsuza kadar aşağıya kadar ittiremem ben bu işlemi. Bu işlemi benim kar almam gereken yerler belli olmalı. Likidite bölgelerinden kar alabilirim veya demiştik ki sekizinci maddede üst zaman dilimlerindeki trend her zaman çok daha önemlidir. Grafiğe biraz daha geniş açıdan baktığım zaman günlük grafik hareketinde bir yükseliş trendi görüyorum. Ne dedik biz? Günlükteki trend her zaman bir saatlik trendten çok daha önemlidir. Yani günlük grafikte önemli bir bölge belirlediğim zaman, örneğin buradaki kırmızı çizgi önemli bir bölge. Benim bu bölgeden günlük grafikte ise bir long işlemi bakmam lazım. Yani demem o ki Bir saatlik düşüş trendinde bir short işlem açabilirim. Lakin ben bu pozisyonu kar alacağım yer ya da bu pozisyonu kapatmam gereken yer burada kırmızı çizgiyle gösterdiğim yer olabilir. Bu da altını çize-, çizerek söylüyorum, en kötü ihtimalle arkadaşlar. Tamam mı? Yani sizin bu pozisyonu zaten çoktan kapatmış olmanız gerekiyordu da hadi en kötü ihtimalle buradan kar almış olun. Dolayısıyla burası fiyatı tekrardan günlük zaman diliminde yukarı itebilecek bir bölge. Burada yavaştan trend değişebilir. Bakın gerçek kırılım işte burada olur. Trendi değiştirebilecek bir yerde olur. Burası bir likidite bölgesi. Diyorum ya size, her kırılım önemli değildir. Önemli olan bu kırılımların nerede gerçekleştiğidir. Burada güzel bir kırılım oluyor ve siz buradan bir long işlem düşünebilirsiniz. Ha şimdi ne oluyor? Günlük grafikte burası önemli bir bölge. Kırmızı çizgi. Sizin burada almanız gereken bir long işlemini siz günlerce tutabilirsiniz. Çünkü ne oluyor? Günlük trend yükselişte. Siz bu işlemi günlerce tutabilirsiniz. Aradaki farkı iyi anlamanızı istiyorum. Buradaki yapı bir saatlik. Bu yapı oldukça kısa sürüyor ama günlük grafik koca görsel günlerce sürebiliyor dostlar. Tamam mı? Bu anlaşıldığını düşünüyorum bu kısmın. Bakın bu bir saatlik grafiğe ait olsun. Ara sıra şu mavi oklarla gösterdiğim gibi ara sıra küçük küçük düşüşlerin olduğunu görüyoruz. Buralarda ufak short işlemler açılabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Burada alacağım işlemleri daha uzun vadeli tutabilirim. Çünkü yüksek zaman diliminde bu grafik oldukça net bir şekilde yükselen trend içerisinde. Tamam mı? Yani kocaman mavi çizgiyle gösterdim. Kocaman yükseliş trendine bir saatlikte baktığım zaman şu şekilde gözüküyor. Mesela bu grafiği incelediğimiz zaman bir saatlik yapı olsun işte. Bir saatlikte yükselen bir yapı olduğunu görüyorum. Mesela arada sırada ufak tefek kırılımlar olacak. İşte burada bu kırılımı görünce haydi grafik aşağı doğru gidiyor, trend değişti derseniz burada maalesef stop olursunuz. Dediğim gibi buranın çok anlamlı bir yere denk geliyor olması lazım sol tarafta. Yani sol tarafta anlamlı bir yere denk geliyor, kırılım oldu, yüzde yüz aşağıya gidecek, bütün paramı basayım mı? Hayır dostlar, her bir konseptin maalesef ki başarısızlık oranı var. Bu yanlış bir e, yöntem olur sizin için. Bakın günlük grafikte fiyat sonsuza kadar yukarı gitmez. Hiçbir grafikte, hiçbir zaman diliminde bu böyle olmaz. Arada bir fiyat geri çekilir. Bu günlük grafikte mesela ufak tefek geri çekilmeler her zaman daha alt zaman dilimlerinde düşüş trendine sebebiyet verir. Günlük grafikte fiyat evet yükseliyor ama böyle beş altı tane siyah mum, düşüş mumu aşağıya doğru gelmiş. Bu beş altı tane düşüş mumu çok küçük bir şey olarak gözükse de günlük grafikte bu küçük zaman dilimlerinde işte bir saatlik grafikte, on beş dakikalık grafikte bunlar tamamen düşüş trendine ait oluyor. Yani her şey zaman ile ilgili dostlar. Bu kısımların anlaşıldığını düşünüyorum. Örnek bir işlem. Mesela Burada siyah ile gösterdiğim yapı günlük hareket olsun. Günlükte görüyorum ki yükselen bir yapı var. Burada kırmızı ile gösterdiğim fiyat hareketi ise bir saatlik fiyat hareketine ait olsun. Diyelim ki burada güzel bir likit alımı oldu ve biz, siz bu mavi noktayla gösterdiğim yerden bir short işlemi alacaksınız. Burada sizin kar almanız gereken belli başlı noktalar var. Bunlar likidite bölgeleri. Bunun haricinde aşağıda mesela günlük grafikte aşağıdaki mavi çizgide önemli bir yer belirlemişim. Benim bu bölgeden fiyatın çok daha yukarı gidebileceğini bilmem lazım. Çünkü fiyat zaten günlük trendde baktığım zaman yükseliş trendinde ve fiyat belli bir geri çekilme yapıyor. Bu geri çekilmeleri çoğunlukla anlamlı yerlere yapıyor. Fair value gap, likidite gibi yerlere yapıyor. Buradaki bölgeler bu trendin devamını sağlayabilir. Dolayısıyla ben burada bir short işlemi açacağım zaman en kötü ihtimalle benim bu pozisyonu burada kapatmam gerekiyor. Tamam mı dostlar? Bu fair value gap olur, işte order block olur, likidite olur, destek olur, direnç olur, ne kullanıyorsanız artık, tamam mı? Bu bölgeleri belirlemeniz çok önemli. Bu bölgelerde sizin kar almanız lazım. Burada açtığınız bir pozisyonu örneğin şuralarda, şuralarda, biraz daha buraların yakınlarında kar almanız lazım. Gidip de en son buradan kar almaya çalışmayın. Bu da yapılan e, bir hata. Tekrar söylememde fayda var. Küçük bir yapı olduğu için arkadaşlar burada aldığınız bir short işlemi zaten şöyle bir beş saat sonra, bir gün sonra şu bölgeye ulaşmış oluyor. Çok arada kısa bir zaman olduğu için. Tamam mı? Buradaki işlemlerin ömrü çok fazla olmuyor. Günlük grafikte sizin bu yeşil nokta ile gösterdiğim yerden de bir long işlem açmanız lazım mesela. Burada bir kırılım gelecektir. İşte bu kırılımların nerede oluştuğu çok önemli demiştim size. Burada bir kırılım geldiği zaman sizin burada açacağınız bir long işlem günlük grafik olduğu için günlerce sürebilir. Tamam mı? Eğer ki bu haftalık olsa, olsaydı haftalarca bu işlem sürebilirdi. Aylık olsaydı çok uzun, belki birkaç yıl sürebilirdi. Bunun temel mantığını anlamanızı istiyorum. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Gerçekten e, basit bir konu. Yani gerçekten herkesin bir cevabı vardır trend nedir denildiğinde ama çok fazla bir şekilde bana bu e, soru geliyor. Trendi tam belirleyemiyorum. İşte farklı zaman dilimlerinde farklı yapılar var. Bunları anlamanıza umarım yardımcı olabilmişimdir. Hepinize sevgiler, saygılar.